Değerli dostlar, Kastamonu Çatalzeytin'de muhteşem bir deniz suyu var bugün. Gerçekten su o pırıl pırıl. Gelelim dedik. Balıklar yüzüyor şurada ileride. Belki suyun üzerinde görebilirsiniz. Gelelim dedik, denize girelim bugün. Muhteşem bir su, muhteşem bir deniz. Evet, deniz resmen uyuyor. Evet, gördüğünüz gibi. Çayımızı yudumluyoruz. Evet, dalışımızı yaptık. Çok güzel bir su var Kastamonu Çatalzeytin'de. <laughs> Herkese hayırlı sabahlar. 23 derece deniz suyu sıcaklığı değerli dostlar. Onu da bildirelim. Harika. Bu denize girmek isteyenler kaçırmasın.